Evet.
Sürü bağışıklığı ne? Ne işe yarar?
Evet. Evet.
Onun dışında işte bu izole olup tamamen virüsü bastırmaya yönelik çalışmalar ne? Aradaki fark ne?
Evet, şimdi herkes epidemiyolog oldu, herkes berber oldu bu süreçte.
<chuckles> Evet.
Yeni meslekler kazandık. Şimdi şöyle anlatalım. Bir enfeksiyon hastalığının ortalama kaç kişiye bulaştığı önemli bir rakamdır.
Hı hı.
Yani bunun bir rakamı verilebilir, ortalama hesaplanır.
Hı hı.
Covid için söylenen bir kişi ortalama 3 kişiye bulaştırabilir.
Hı hı.
Bunu bilirsek, yani bu rakamı bir kişinin ortalama kaç kişiye bulaştırdığını bilirsek, toplumun ne kadarı bağışıklanmalı ki bu hastalık, bu salgın dursun sorusuna yanıt verebiliriz.
Hıı.
Bir formülü var çünkü.
Hı hı.
Bunun formülü bu, biz bu rakama R0 diyoruz. R0 çoğalma sayısı diye ben bunu yıllar önce Türkçe'ye çevirmiştim.
Hı.
Ben bunu derslerde anlatırken şimdi her yerde herkes anlatıyor.
Evet.
İyi de bir şey tabii. Yani bilgi çok erişimi kolay bir şey oldu. İyi oldu.
Hı hı.
Açık erişimli bir hale dönüştü. Reproduction number İngilizcesi çoğalma sayısı.
Hı hı.
R0 eksi 1 bölü R0 yani 2 bölü 3 o da eşittir %60.
Hı hı.
Yani toplumun %60'ı bağışıklanırsa eğer o zaman salgın artık durur.
Hıı. %60'ı. Hı.
Çünkü R0 artık birden küçük olur. Bu R0 mutlak ila nihaye bir rakam değildir, değişir.
Hı.
Yani mesela R0'ımız 1'in altına inerse, yani bir kişi ortalama olarak en fazla bir kişiye bulaştırır ya da bir kişiden az kişiye bulaştırır rakamı çıkıyorsa o zaman salgın olamaz. Söner salgın.
Hı. Hı hı.
Bunu umuyoruz. Bunun olması için de toplumun %60'ının bağışık hale gelmesi gerekiyor.
Hı.
Bunun için aşılar önemliydi.
Hı hı.
Burada aşı yok.
Evet, evet.
Aşı yok. İşte aşı yoluyla değil, doğal bağışıklamayla, yani doğal aşı olmayla %60'a ulaşmamız lazım.
Hı. Hı.
Bu %60'a hemen bir ayda ulaşmaya kalkarsak, işte sokağa çıkma yasağı
İşte o zaman bu etik sorunlar Türkiye'de de baş göstermeye başlar, değil mi?
yaşanır. Evet. İngiltere'nin, şimdi biz bunu ertelemiş bulunuyoruz.
Hı. Hı. Hı hı.
Kurtuluyor muyuz? Hayır.
Hı.
Kurtulmuyoruz. Ama erteliyoruz. Bu %60'a günün birinde biz de geleceğiz. Herkes gelecek.
Hı hı.
Bütün toplumlar gelecek. Ama bunu kontrollü gelebilen toplumlar az kayıp verecekler.
Hı.
Çünkü az sayıda insan hastaneye ve yoğun bakıma gittiği için bir kaos yaşanmayacak.
Hı hı.
İtalya'da, İngiltere'de ya da Amerika'da gördüğümüz tablolar olmayacak karşımızda. Bu toplum, İngiltere çok paldır küldür ilk bu işe girdi.
Hı hı.
Efendim işte sürü bağışıklığı olsun da bir an önce.
Evet.
Biz buna şaşırdık. Çok cahilane bir şeydi.
Çok, evet. İsveç yapıyor şimdi bunu ve İsveç'ten gelen kayıp rakamları da çok yüksek. Yani Norveç'le İsveç'i karşılaştıran bazı makaleler gördüm. Şimdi görülüyor ki hani böyle saldım çayıra, virüs ayıra gibi bir yöntemle olmuyor bu iş.
Tabii, tabii. Yani bunu İsveç'in ya da şimdi İngiltere çok birikimli bir ülke.
Ha.
Bu bizi şaşırttı akademik dünyada.
Hı hı.
Nasıl böyle bir cahilce iş yaptılar diye. Yani çünkü ama ilk baştaki şeyden kurtulamadılar.
Hı hı.
Biz de Pandemi ilk çıktığındaki düşüncemiz şuydu. Ya Çin'de nasıl ki SARS 2003'te olduysa 8-9 bin kişi olur.
Hı.
Orada kalır 8-10 bin kişi.
Hı.
Bize de 3-5 tane böyle turist murist olursa olur gibi bir yaklaşım vardı. Kimse bunu tahmin etmiyordu.
Hı hı.
Bu mesela 3 ay öncesinden, 3 ay değil 2 ay önce burada olacağımızı hiçbir bilim insanı tahmin etmedi. Bu yalan değil sonuçta ama bu hale geldik.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu açıdan da bunu öteliyoruz. Ötelerken yaz ayları biraz rahat geçse de sonbaharda karşımıza çıkabilir.
Hı hı.
Çıksın diyoruz.
Hı.
Yani biz borcumuzu vadeye yatırıyoruz. Şeye yatırıyoruz.
Hı.
Peşin değil de.
Evet, peşin değil de evet, biz şeyle alacağız, faizle alacağız, değil mi?
Evet, evet.
Krediyle, kredi alacağız böyle.
Evet.
Hı hı.
Öyle. Biz zaman kazanmaya çalışıyoruz. Olay bu.